Merhaba arkadaşlar, Mega Kankilerin Slenderman bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, bugün ikinci bölümü çekeceğiz. Aslında Sarp e, gelmesi lazımdı. Sarp'ın mikrofonu buldum biliyorsunuz zaten, onun e, için bir tane klip şey yaptı.
Bir dakika ya, ben giremedim herhalde.
Ondan tamam. Ondan dolayı yanımda e, bıkma bıkmayan oyun bıkmayan oyuncudan Ömer var.
Ha, girdim. Aynen Ömer.
Bıyıklı diyeceğim diyemiyorum.
Şimdi boş ver. <laughs>
Lumberjack diyeceğim <laughs> diyemiyorum.
Ben şimdi videoya başlayayım hemen.
Başla. Evet, sen de başla.
Merhaba arkadaşlar, Bıkmayan Oyuncunun Slenderman videosunun birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mega Kankilerden Mega Yasin var. Ee, Slenderman'i biliyorsunuzdur. Biraz korkunç ama arkadaşlarla oynayınca eğlenceli olan güzel bir oyun. Bilmiyorsanız da ya videomu ya da internete yazar oynarsınız. Neyse başlat sen.
Evet.
<clears throat>
Ee, şimdi başlatıyorum. otuz üçte başladık. otuz üç geçe. Başladık.
Ben daha gelmedim, ha geldim ben. Oh bismillah, gene geldi bu taraf. Neredesin sen?
Beni görüyor musun?
Yok.
Oğlum nasıl göremiyorsun ha?
Neredesin?
Ha karşındayım.
Ha gördüm seni. Oğlum fare birazcık zor dönüyor ha, tamam.
Ay çok hızlı dönüyor değil mi?
Aynen.
Kanka böyle koş, böyle koş.
Neyle koşacağım?
Ee, C T R L'ydi galiba.
Oğlum yok, shift'le mi? Ha shift'le.
Shift'le, aynen shift'le. Görüyor musun ha?
Aynen shift.
Dümdüz dümdüz yardır.
Neredesin, dur. Ha koşma, korkuyorum.
<laughs> Oğlum.
Sonra kaybolacağım, göremeyeceğim seni.
O, ya o yiyordum bokuma karışıyor yani. Ee, birinci bölüm birinci bölümde kağıt toplamayı başaramadık.
Ben çok korkuyorum lan. Ah lan, sağ klik yapınca şey gidiyor. Şey ışık. Ay yapma. Benimki de kapalıydı, ödüm bokuma karıştı.
<laughs>
Ay. Ulan biz bok yoluna gidiyoruz şu an he. Dur.
Ya oğlum yol ya ya ya
Oğlum korkuyorum bak. <laughs> Diye sesler gelmeye başladı.
o senden geliyor. Yoruldun ya.
Ulan önümüze kurt çıkarsa ne bakacağız?
Ya kurtu bırak la. Ya Allah tam yola geldik galiba.
Abi ben çok korkuyorum.
Ah kağıt. Kanka kağıt.
Nerede? Nasıl toplayacağız lan kağıtları? Ben kağıdın şeklini bile bilmiyorum. Ulan bu ne lan?
Kağıda sağ tık yap.
Ulan farem gözükmüyor benim.
<laughs>
Nasıl yapacağım ben sağ tık şimdi?
Aa aldım. Ben aldım.
Ananı. Bismillah.
Kırmızı göz çıktı. Kanka öyle bir şey demedin değil mi? Kırmızı göz çıkmadı.
Hayır hayır.
Oh.
Bismillah. Abi çok korktum lan ben. Altıma sıçacaktım az kalsın.
<laughs> Kır...
Kağıdı ben nasıl alacağım ki? Benim fare gözükmüyor.
Ya oğlum onu ben de bilmiyorum da böyle bir yerlere tıklıyorsun fareden de.
Oğlum ben de e, bu
Ulan sen nereye gidersen ben oraya geliyorum. Ağacın içine giriyorum, ben de dalıyorum ağaca.
<laughs>
<laughs> Abi az önce neden öyle kanlar fışkırdı?
Kan mı?
Yemin ederim ki az önce aa diye bağırdılar bir de.
Oğlum seni kurt yakalamış kanka.
Oğlum.
Arkanda Allah ölse bizi kurt takip ediyor. Kanka asla arkana dönme.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Yanımdasın değil mi?
Evet. Tam götünün dibindeyim şu an.
Yanımdadır. <laughs>
Çok korkuyorum. Oğlum ben çok korkuyorum lan.
Karşıya bak.
Oh, onun dur bekle beni. Tamam, arkaya asla bakmayacağım.
Birlik olursak gidebiliriz. Korkudan kor korkmayacağız. Gideceğiz.
Oğlum orada ne var lan öyle, uçak mı var orada?
Uçak düşmüş. Slenderman çakılmış. Kaç oğlum kaç kaç buradan. Buradan kağıt yani sanmıyorum ama yine de bak. Beni takip et tamam.
Abi bence hiç bakmayalım buraya. Ödüm bokuma karışmaya başladı benim.
Ya ama on bir kağıdı toplamak da biraz abartı değil mi?
on bir kağıdı toplayınca ne bok yiyeceğiz?
<laughs> İkinci bölüme geçiyoruz. <laughs> Bin, e, galiba bir keresinde Sarp bana demişti böyle kız mı geliyordu ne geliyordu?
Abi burada bizim ağzımıza sıçacaklar. Kız, kız gelmesin. Ben kızlardan çok korkuyorum.
<laughs>
Ha, kız gelmesin de ne bok gelirse gelsin. Ben koşma dur, korkuyorum. Bir anda hıp hızlı koşuyorsun lan lan. Oh, ödüm bokuma karıştı şu an. Abi orada değişik bir şey var. Aa, koşma. Orada değişik bir şey var lan.
Gözleri kırmızı mı?
Hayır.
Aa, oğlum kırmızı göz çıkınca bana söyle ya. Öyle bir şey deme.
Ağacı görmüşüm lan. Öküz kadar ağaç.
<laughs> Aynen. On Slenderman kesmiş. <laughs> Geldi. Oh!
Ananı satayım. Kırmızı göz gördüm ben.
<laughs>
Neredesin?
Burada ya.
Dur. Dur geliyorum dur. Takip eder mi lan bizi?
Aa.
Ananı sikeyim, ben çok korkuyorum. Abi ya.
Uf.
Işınlanır mı bu?
Zaten ışınlan aa uçakmış. Uy.
Hmm, korktu lan. Ananı satayım.
Oh.
Dur. Neredesin? Ha. Ananı satayım.
Oğlum önüme çıktı. Önüme çıktı.
Hı. Lan dur koşma, ben yoruldum dur. Beni bekle.
<laughs> Korkuyorum.
Beni bekle, koşamıyorum ben.
<laughs>
Lan cidden koşamıyorum, ben çok korkmaya başladım lan.
Hadi ben.
Ha koşuyorum tamam. Az önce kurta mı yakalandık biz?
Aa, ben e, bağırdım ya.
Abo, bok yoluna gidiyoruz ha.
Ya yapma lan şunu.
Ha.
Oğlum yapma lan öyle.
<laughs>
Bak yandan fırlıyor gibi geliyor.
Aa, tamam.
Ya yapma kanka, yapma ya.
Tamam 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 yapmayacağım.
Tamam mı?
Seni kırar mıyım ben hiç? Ah. Lan dur, göt göte de gitmeyelim, korkmaya başladım şimdi. Ben böyle tam senin bitişiğinde. Onu koşma.
<laughs>
Koşma. Zaten böyle karga sesleri gelmiyor. Ya işte geliyor. Gelmiyor.
Gel ya.
Gelmiyor dedim lan. Lan koşma koşma. Çok korkuyorum. Sadece seni görmek istiyorum böyle.
Ya gel ya.
Önümüzde Slenderman şehirde falan çıkacak herhalde. Hep öyle diyorlardı.
Ya bilmiyorum ki.
Çünkü ben bir ara işte oyunu.
Yok şimdi kağıdı toplayacağız. Kağıdı topladıktan sonra kız bölümüne geçeceğiz. Kız bölümünü bitireceğiz.
Oğlum ben geçmem lan kız bölümüne.
<laughs> Ya Sarp bana öyle dedi.
Çok korkuyorum ben ha.
Belki kız değildir.
Abi.
Bilmem başka.
Ananı satayım.
Geldi mi?
Bana geldi.
Bağırdı mı?
Ardı vaa diye böyle kırmızı oldu.
<laughs>
Bu videoda da bu sesler gelecek mi?
Aa, videoya da gelecek.
Ee, ben videosunu da izlemem lan. Kendi videomu izlemeyeceğim ben.
<laughs>
Çok korkuyorum ben bu seslerden. Lan lan lan. Dur. Hah. Geride kalınca gelir değil mi şimdi o bize?
Ya. Ne?
Mesela biri bir onunu satayım. Bana bağırdı lan birisi.
Nerede? Görüyor musun?
Bilmiyorum, yok görmüyorum.
Oğlum koş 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 koş.
Dur.
Koş.
Çok korkuyorum. Hızlı koşma.
Hızlı koşmam lazım. Var ya bir keresinde ben bunu tek başıma oynarken akşam bile üç gibi böyle.
Oğlum insan altına sıçar lan bunu tek başına oynarsa.
üç gibi böyle. <laughs> Ben oynuyorum ben. O zaman da evcil kurt. Ya kurt saldırmıyor. Sadece vaa yapıyor böyle.
He.
Ee, ya onu ayarlamıyorsun ki, o kendi kendine lagdan dolayı oluyor. Lan yapma şunu.
Vay. Ulan e, fareye tıkladım. Kendi elimi kurdun eli sandım lan. Onun önüme çıktı.
<laughs>
Cidden gelmiş lan. Önüme çıktı. Onun pençesini görmüşüm. Ananı sikeyim.
Ay, lan yapma lan şunu. Önüme gel.
Öldüm ben, yemin ederim. Öldüm oğlum ben.
Ay, öldün mü?
Evet.
Öyle bitirelim videoyu.
Ananı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bu arada.